Bi'Şey Psikoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bizler e, ODTÜ, Hacettepe ve Ankara Üniversitesi'nden psikoloji öğrencileri olarak size bölümümüzü tanıtmak istiyoruz. Umarız tercih dönemindeki herkes için faydalı bir video olur. Öncelikle psikoloji nedir diye başlamak istiyorum. Psikoloji insanların bilişsel süreçlerini ve davranışlarını sistematik olarak inceleyen bir bilim dalı. Kitabi olarak ve en kısa şekilde böyle tanımlayabiliriz. Ama psikoloji biliminin araştırma alanı o kadar geniş ki zamanla birçok alt alana ayrılıyor. Amerikan Psikoloji Birliği'ne göre psikolojinin elli dört tane alt alanı var. Biz bugün size bazı temel alt alanlardan bahsetmek istiyoruz. Toplumda psikolog dediğimizde anlaşılan, ilk akla gelen psikologlar klinik psikologlar oluyor. Ancak her psikolog klinik psikolog değildir. Bunu belirterek başlamak istiyoruz. Klinik psikoloji duygusal, bilişsel ve davranışsal sonuçları bulur. Bunlar için müdahale planları geliştirir ve uygular. Psikometrik değerlendirme ve görüşme teknikleriyle danışan ihtiyaçlarını belirler. Aslında az önce de söylediğim gibi medyada yansıtılan, gören, terapi yapan psikolog imajı klinik psikologlardır. Burada sayacağımız tüm alt alanlarda uzmanlaşmak için e, yüksek lisans eğitimlerini almak gerekiyor. Ardından psikolojinin mutfağı diye tabir edilen gelişim psikolojisiyle devam etmek istiyorum. Gelişim psikolojisi döllenmeden ölüme kadar olan yaşam sürecindeki psikogelişimsel dönemleri inceliyor. Şu anda gelişim psikolojisinde hakim olan bakış açısı, yaşam boyu gelişim bakış açısı. Dolayısıyla aslında ölüme kadar bir gelişim olduğu düşünülerek fiziksel, sosyal ve bilişsel gelişim dönemleri inceleniyor. Daha sonra sosyal psikoloji alt alanına bakabiliriz. İnsanların düşünce, duygu ve davranışlarının diğer insanların gerçek ve hayali varlıklarından nasıl etkilendiğini inceler sosyal psikoloji. İnsanların davranışları tek başlarına olduğunda ve bir topluluk içerisinde olduğunda çok büyük farklar gösterebiliyor. Bir toplum içerisinde nasıl davranırız, sosyal anlamda nasıl davranırız, sosyal psikoloji bunu inceler. Deneysel psikoloji aslında e, tüm alt alanlarla ilgili deneyler yürüten bir alt alan ve deneysel çalışmalar aracılığıyla insan davranışlarının temelinde yatan süreçleri araştırır. Psikolojinin bir bilim olduğunu tanımını yaparken söylemiştik. Deneysel psikoloji de psikolojinin bilim oluşundaki en önemli etkenlerden birisi. Adli psikolojiyle devam edecek olursak aslında hukuk ve psikolojinin kesişimi de diyebiliriz bu alt alan için. Çünkü psikolojik ilkeleri yasal konulara uyarlar adli psikoloji. Tutuklu ya da hükümlünün davranışlarını değerlendirme, sanığın cezai ehliyetinin olup olmaması gibi durumlarla ilgilenir. Ee, bir çocuğun ifadesi alınması gerektiğinde adli psikologlar burada bulunabilir. Bir diğer alt alan endüstri ve örgüt psikolojisi. Bu alt alan aslında iş verimini ve işten alınan doyumu araştırıyor. Üretici veya tüketici konumundaki bireylerin kişisel, sosyal ve davranışsal özelliklerini inceliyor.
Görece yeni bir alt alan olsa da bu alt alana olan ilginin giderek arttığını söyleyebiliriz. Diğer alt alanlardan devam edecek olursak bilişsel psikolojiye bakabiliriz. Bilişsel psikoloji insan zihninin nasıl düşündüğünü, hatırladığını ve öğrendiğini inceliyor. Nasıl karar verdiğimizi ve dünyamızı nasıl algıladığımızı anlamak için psikoloji bilimini uyguluyor. Ve e, aslında deneysel psikolojiyle de çok iç içe geçmiş bir alt alan. Nöropsikolojiyle devam edersek sinir sisteminin fizyolojik süreçlerini inceler ve bunları hem e, normal bir beyin hem de beyin hasarı olan bir beyindeki işlevsel açıdan farklılaşmaları, bunun davranış ve bilişle ilişkisini inceleyen, beyin görüntüleme tekniklerini kullanan bir alt alan nöropsikoloji. Psikometri ise e, psikolojide ölçme, istatistiksel değerlendirme ve nitel yöntemlerin hem araştırılmasıyla hem de uygulanmasıyla ilgileniyor. Sözünü ettiğimiz gibi psikoloji bir bilim, psikolojide deneyler, araştırmalar yapılıyor ve bunların sayısal olarak analiz edilmesi ve bulguların yayınlanması için psikometri alanı çok önemli. Trafik psikolojisine bakarsak aslında trafikte sorun olarak nitelendirilen alkol, hız ve genç sürücüler gibi çeşitli problemleri önlemek için psikoloji biliminden faydalanan bir alt alan. Spor ve egzersiz psikolojisine bakacak olursak bu alt alan ise spor ve egzersiz konularında insan davranışını ve yeteneklerini incelerken psikoloji bilimini kullanıyor. E, sporcuların başarılarını etkileyebilecek yaralanma, sakatlanma gibi durumlar, sporcuların bu engelleri aşmaları için çeşitli müdahaleler yürütebiliyor. Bir diğer alt alan siyaset ve politik psikolojisi. Siyaset ve diplomaside başarıyı arttırmak üzere bu alanda hizmet veren kişilere, diplomatlar gibi, politikacılar gibi kişilere toplumsal olaylara bakışlarında ve değerlendirmelerinde psikolojik bir pencere açarak hizmet veren bir alt alan. Dediğim gibi aslında Amerikan Psikoloji Birliği'ne göre elli dört tane alt alanı var psikolojinin. Biz burada sadece Türkiye'de de en yaygın bilinen ve karşılık bulan alt alanlara değinmeye çalıştık. Psikolojinin bir bilim olmasından söz ettik. Peki aslında psikoloji ne zaman bilim olmuştu diye düşünürsek, zira insan var olduğundan beri insan psikolojisi de vardı. Merak ediliyordu, inceleniyordu, sorgulanıyordu ama bir bilim olarak incelenmesi Wilhelm Wundt'un bin sekiz yüz yetmiş dokuzda ilk psikoloji laboratuvarını açmasıyla birlikte psikoloji bir bilim haline geliyor. Wundt'un bu laboratuvarı açmadaki amacı aslında nasıl ki bir kimyager temel yapıya ulaşmak için kimyasal bileşikleri analiz ediyorsa, o da insan düşünceleri ve duyumlarını kaydetmek ve bunları oluşturan elementlere göre analiz etme amacıyla ilk psikoloji laboratuvarını kurarak psikolojiyi bir bilim haline getiriyor. Türk Psikologlar Derneği'nin tanımına göre YÖK tarafından kabul edilen yurt içi psikoloji lisans programları ile denkliği yine YÖK tarafından kabul edilen yurt dışı psikoloji lisans programlarından lisans derecesiyle mezun olan kişiler, psikolog unvanını kullanma hakkını taşıyorlar. Burada dikkat etmemiz gereken nokta psikoloji lisans mezunu olunduğu durumda psikolog unvanının alınması. Yine Türk Psikologlar Derneği'ne göre psikologlar bireyin bireysel ve toplumsal tutum, davranış, düşünme ve duygu durumlarını inceleyen, davranışın ve zihinsel süreçlerin bilimsel tanım ve açıklamalarını temel alan meslek mensupları. En başta da söylediğim gibi medyada yansıtılan, toplumda psikolog dendiğinde akla gelen e, meslek mensupları klinik psikologlar oluyor. Ancak her psikolog klinik psikolog değildir diyelim ve klinik psikoloğun kim olduğuna bakalım. Yine Türk Psikologlar Derneği'ne göre psikoloji veya P D R lisans mezunu olup klinik psikoloji alanında yüksek lisans derecesi alanlar veya bu iki alan dışında bir lisans programından mezun olup klinik psikoloji alanında hem yüksek lisans hem de doktora derecesini iki düzey eksiksiz olarak alan kişiler klinik psikolog unvanını alabiliyor. Eğer psikoloji bölümünü tercih edecekseniz derslerinizde sıkça ismini duyacağınız bazı önemli psikologları anmadan geçmek istemiyoruz. Öncelikle yakın bir süre önce kaybettiğimiz Doğan Cüceloğlu'nu, sosyal psikoloji alanında önemli bir isim olan Çiğdem Kağıtçıbaşı'nı, öğrenme psikolojisinden Skinner'ı, gelişim psikolojisi alanından Piaget ve Ainsworth'u ve ismini sıkça duymuş olabileceğiniz psikanalizin kurucusu Freud'u burada kısaca anmak istiyoruz. Hepsi ve daha fazlası aslında bölümde bize sıkça öğretilen psikologlar olacaktır.
Ee, psikologlar ne iş yapar? Birazcık da bundan bahsedelim. Toplumun psikolojik sağlığını korumaya yönelik faaliyetlerde bulunurlar psikologlar. Yani bundan kastımız ne? Bazı doğal afetlerde, örneğin deprem veya yangın gibi ki son zamanlarda çok sık. Böyle durumlarda psikolog aktif bir şekilde rol alıp toplumun psikolojik sağlığını korumaya çalışırlar. Psikolojik destek, psikoeğitim ve rehabilitasyon çalışmalarını yürütürler. Ki bu görev daha çok aslında hepinizin aşina olduğu klinik psikolog e, tanımına uygun. Çalıştıkları kurumlarda diğer çalışanlara psikolojik destek verirler. Bu bazı şirketlerin insan kaynaklarında çalışan psikologların yapabileceği türden bir görev. Belirli alanlarda yetkinleşen psikologlar uzmanlaştıkları alanla ilgili üniversitelerde dersler verirler. Diğer bölümlerde geçerli olduğu gibi psikoloji için de geçerli. Eğitimini almış oldukları alanda danışanlarına insan davranışları hakkında kuramsal ya da uygulamalı bilgiler verirler. Bu aslında psikoeğitimin kısa bir tanımı olmuş oluyor. Objektif bir biçimde test uygulamaları yürütür ve bu uygulamaları raporlarlar. Test uygulamaları psikolojide çok önemli bir yere sahip. Çünkü aslında daha önce de bahsettik. Psikoloji bir bilim ve bir bilim olduğu için araştırmalara, incelemelere çok fazla yer veriliyor. Uygulamalı bir boyutu olsa da araştırma ve inceleme boyutunu da göz ardı edemeyiz. Bu yüzden de test uygulamaları da nelerde, araştırmalarda çok sıklıkla yer almakta. Peki psikologlar nerelerde çalışabilir? Bundan bahsedelim. Ruh ve sinir hastalıkları hastaneleri, hastanelerin psikiyatri servisleri, mental sağlık hizmeti veren klinikler gibi yerlerde daha çok tahmin edebileceğiniz üzere klinik psikologlar yer alır.
Üniversitelerin akademik çalışmalarında her türlü alt alana psikologlar yer alabilir. Bilimsel araştırma merkezleri, örneğin BAUM, e, Ulusal Manyetik Rezonans Araştırma Merkezi gibi yerlerde çalışabilirler. İnsan kaynakları yönetimi ve personel seçimi birimleri ya da vakıf, dernek ya da şirketlerde danışmanlık, daha çok endüstri ve örgüt psikologlarının yer alabileceği türden çalışma alanları, belediyeler, okul eğitim kurumları, huzur evleri, gelişim psikolojisinin döllenmeden ölüme kadar geçen süreci kapsadığından bahsetmiştik. O yüzden de gelişim psikologları hem okul öncesi eğitim kurumlarında hem de huzur evlerinde yer alabiliyorlar. Medya ve reklamcılık sektörü. Burada sosyal psikologlar yer alabiliyor re- reklamcılık sektöründe. Bakanlıklar. Bakanlıklarda alabilmek için Türkiye'de belirli bir alanda uzmanlaşmış olmanıza gerek yok. Lisans düzeyinde diplomanızla bakanlıklarda çalışabilirsiniz. K P S S'ye hazırlanıp atanarak bakanlıklarda yer alabiliyorsunuz. Sosyal hizmet merkezleri, ulusal ve uluslararası sivil toplum ve insani yardım kuruluşlarında daha çok sosyal psikolojiyle ilgili e, alanlar. Adliyeler, aile ve çocuk mahkemeleri, tahmin edebileceğiniz üzere e, adli psikologların çalıştıkları yerler. Rehabilitasyon merkezleri, psikolojik danışmanlık ve rehberlik merkezleri, aile danışmanlığı merkezlerinde de yine yer alabiliyoruz. Spor kulüplerinde daha çok spor psikologları yer alır. Yine özel eğitim kurumlarında da çalışma imkanımız var. Eğer aklınızda evet psikoloji okumak istiyorum ama ben hemen iş bulabilecek miyim gibi bir düşünce varsa birazcık da bundan bahsedelim. Şimdi gördüğünüz veriler Cumhurbaşkanlığı'nın verileri. iki bin yirmi bir verileri ama güncelliğine, güncelliğine yine de dikkat edilmeli. Genellikle sıfır altı ay arasında yüzde kırk gibi bir oranda psikoloji mezunlarının iş bulabildiğini görüyoruz. Ama bu süreç hani yıla veya bir, bir yıldan daha fazlasına kadar uzayabiliyor. Birçoğu değişkenden etki, yani sizin aldığınız eğitim, çalışmak istediğiniz alan, kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz bunlardan etkileniyor. Şimdi psikoloji mezunlarının sektör bazında dağılımına bakalım. Çoğunluğun yani yüzde otuz sekiz gibi bir oranın eğitim sektöründe olduğunu görüyoruz. İnsan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetlerinde de yine yüzde yirmi beş gibi yüksek bir oranın olduğunu görüyoruz. Ki bunlar zaten insan sağlığı ve sosyal hizmet faaliyetleri daha çok psikolog denilince aklına gelinen. Diğerlerinin idari destek ve hizmet faaliyetleri, toptan ve perakende ticaret gibi. Diğerlerinin aslında çok da psikolojiyle uyumlu olmadığını düşünebilirsiniz ki e, haklısınız da ama bu tablonun açıklamasını şu şekilde yapabilirim. Maalesef ki psikologların henüz bir meslek yasası yok. Bu sebeple psikoloji alan istismarına çok açık bir bölüm. Bu yüzden her psikolog maalesef psikologluk yapamayabiliyor. Bunun sebebini de bu şekilde açıklayabilirim aslında. Yani kısacası meslek yasasının olmaması. Psikoloji mezunlarının işe başlangıç ücretlerinden yine bahsedelim. Bu veriler yine Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi bir verileri. Yine güncelliğine dikkat etmeniz konusunda kısa bir hatırlatma yapayım. Genellikle yani çok yüksek bir oranın, yüzde altmış yedi gibi bir oranın asgari ücretle başladığını görüyorsunuz. Yüksek denilebilecek rakamlarda maaş alanların çok küçük bir yüzdeliğe sahip olduğunu görüyorsunuz. Bu yine aslında az önce bahsettiğim durumla ilgili.
Yani her psikolog psikologluk yapamayabiliyor. Bu sebepten dolayı da maalesef ki düşük ücretlerde çalışabiliyor psikologlar.
Ben de bu sürede ülkemizdeki eğitimden, eğitimin detaylarından biraz bahsedeceğim. Burada kullandığımız kaynak YÖK Atlas. Her ne kadar burada gördüğünüz bilgiler güncel olsa da tavsiyemiz tekrar bir kontrol etmenizdir. Çünkü yine değişmiş olabilir rakamlar diyebiliriz. Türkiye'de elli bir devlet üniversitesi ve altmış vakıf üniversitesi var. Devlet üniversitelerinin altısı İngilizce eğitim verirken kırk beşi Türkçe eğitim veriyor. Vakıf üniversitelerinde ise durum daha farklı. otuz ikisi İngilizce ve yirmi sekizi Türkçe eğitim veriyor. Türkçe eğitimin yanında soru işareti olmasının sebebi ise Türkçe eğitimin içeriğinde İngilizce eğitiminde barınıyor olabilmesi. Bu ne demek? Yani eğer kontrol ettiyseniz Türkçe programlarda yüzde otuz İngilizce gibi bir ibare görebilirsiniz. Bu demek oluyor ki verilen derslerin yüzde otuzu gibi bir oranı İngilizce dilinde veriliyor demek. Kıbrıs'ta bir devlet üniversitesi ve on vakıf üniversitesi var. Bir devlet üniversitesinden kastımız ODTÜ. ODTÜ'nün Kıbrıs kampüsü. Bu kampüste ama şunu söyleyebilirim ki tam burslu, burslu seçenekler var. Aslında orası da vakıf üniversitesi gibi çalışıyor. Yine beşi İngilizce, beşi Türkçe olmak üzere de vakıf üniversiteleri faaliyet gösteriyorlar. Diğer kısımda ise Ö S Y M puanınızla yurt dışında kendi dillerinde eğitim veren üniversitelere yerleşebilirsiniz. Bunlar Uluslararası Saraybosna Üniversitesi, Uluslararası Balkan Üniversitesi ve son olarak Bakü Devlet Üniversitesi. Peki eğitimden devam ediyoruz. Eğitimde az önce dedik hem Türkçe hem İngilizce eğitim var. Bazıları Türkçe eğitim verirken bazıları yüzde yüz İngilizce eğitim veriyor. Bazıları da karışık verebiliyor. Neden böyle değişiklikler var? Vakıf üniversitelerinde İngilizce eğitimde verilmesinin sebebi aslında bilim dilinin İngilizce olması. Belli derslerin o dilde verilmesinin daha avantajlı olması. Neden böyle? Çünkü okuduğumuz kaynaklar, makaleler ve kitapların çoğu, ciddi anlamda çoğu İngilizce dilinde. Bizim Türkçe eğitimlerde kullandığımız kaynaklar çeviri kaynaklar yahut kendi dilinde, yani Türkçe dilinde de yazılmış kaynaklara sahibiz. Fakat bunlar azınlıkta. Şimdi bu İngilizce kaynakları birinci elden anlayabilmek önemli. Çeviri okumaktansa birinci elden İngilizce bilip o kaynaklara ulaşabilmek ve daha büyük bir literatüre sahip olabilmek aslında eğitim anlamında çok önemli bir yere sahip. Dediğim gibi çeviri yayınlar çok kaliteli olmayabilirler. Sizin kendi çeviriniz bazen çok daha iyi olabilir. O yüzden Türkçe eğitim bile alsanız İngilizceye hakim olmak çok önemli ki kaldı ki lisans eğitiminden sonra lisansüstü eğitim alırken zaten İngilizce yeterliliğinize bakacaklar. Bu anlamda iyi tutmanız önemli ki lisansta Türkçe eğitiminizi sürdürseniz bile lisans üstünde okuyacağınız makalelerin artması ve bunların zaten İngilizce dilinde olması sizi bu duruma biraz zorunda kalmanıza sebep oluyor diyebiliriz. Peki ana dilde eğitimin hiç mi avantajı yok dersek, onun da avantajı var. Şu şekilde, o da İngilizce diline nazaran daha hızlı işleyebilme ve dersi derste anlayabilme gibi avantajları var aslında. Konuları daha iyi benimseyebilme, anlayıp hayata geçirebilme de bir tık daha hızlı olabilme diyebiliriz. Çünkü bu İngilizce eğitimde bazen daha uzun bir süreç olabiliyor. Bölümde okutulan derslere baktığımızda bu çoğunuzun merak ettiği bir konu olabilir. Sol tarafta çoğu üniversitenin verdiği temel dersleri görebilirsiniz. Bunların içerisinde dikkate değer olan, hepsi dikkate değer tabii ki ama hepsini okumayacağım. Belli dersler birinci ve ikinci sınıfta aldığımız dersler. Bunlar araştırma yöntemleri, istatistik, psikolojiye giriş, fizyoloji, biyoloji, fizyolojik psikoloji aynı zamanda, meslek etiği gibi dersler ilk senelerde aldığımız dersler. Sonra üçüncü ve dördüncü sınıfta biraz daha özelleşiyor. Klinik psikoloji, kişilik kuramları, psikopatoloji gibi dersler alıyoruz. Bunlar alanı daha iyi tanımamıza olanak veren dersler. Diğer yanda ise YÖK tarafından zorunlu koşulan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihini ve İngilizce, Türk Dili gibi dersleri görebilirsiniz. Onun altında bilgisayar becerileri, S P S S gibi maddeler mevcut. Orada S P S S'in açılımını yapmak gerekirse bu istatistikte kullandığımız bir program. E, psikologların dilinden düşmeyen de bir program açıkçası. Alta doğru felsefe ve sosyoloji gibi bölümlerden de dersler aldığımızı görebilirsiniz. Ve staj durumuna gelirsek zorunlu staj koşan üniversiteler olurken bazıları da zorunlu staj derslerine sahip değiller. Bunlar üniversiteden üniversiteye değişiklik gösteriyor. Bunları kontrol edebilirsiniz. Peki buna da denk geldiğinizi öngörüyorum. Akreditasyon, akredite edilmiş bölüm diye bazı sayfalarda görebilirsiniz. Araştırırken denk gelmiş olabilirsiniz. Peki nedir bu akreditasyon dediğimiz şey? Kısaca tanımlamak gerekirse aslında buna kalite güvencesi diyebiliriz. Yani T P D veya başka bir kurum akredite vermeye, akreditasyon vermeye yetkin bir kurum sizin bölümünüzün ulusal veya evrensel alanda yetkin olup olmadığını araştırır. E, belli kriterleri vardır. Belli standartları vardır. Bu standartlar öğretim üyesi sayısı gibi, derslik sayısı gibi, kaç öğrenciye kaç öğretim üyesi düşüyor gibi, belli fiziksel standartlar olabilir. Belli daha alana özgü farklı şeyler olabilir. Gerçekten çok detaylı standartları, unsurları olan bir durum bu. Bunların tek tek hepsi araştırılıyor bir ekip tarafından. O kaliteyi karşılayıp karşılamadığı bakılıyor. Karşıladığı takdirde T P D veya başka bir kurum tarafından akreditasyon belgesi veriliyor.
Ve bu belgelerin geçerlilik süresi dört beş sene kadar. Bu süre bittikten sonra kurumlar tekrar T P D'ye başvurmak durumundalar. Bu başarı ve kalite standartlarını sürdürdüklerini kanıtlamak adına tekrar alabilirler ve kaynağımız yine T P D'den aldık ve bunun da güncelliğine dikkat etmek gerekebilir.
Videomuzun son kısmında da doğru bilinen yanlışlardan bahsetmek istedik size. Öncelikle psikologlar yaşam koçu değillerdir. Psikologlar bilişsel ve davranışsal rahatsızlıkları bilimsel müdahalelerle iyileştirmeyi amaçlarlar. Sadece bilim yaparlar psikologlar. Daima pozitif düşün gibi özlü sözleri bize benimsetmeye çalışmazlar aslında. Bunun dışında psikolog ve psikiyatr farklıdır. İkisinin de yaptıkları şeyler e, farklıdır. Bir noktada ayrışıyor. Psikologlar tıp hekimi değillerdir öncelikle. Tıp eğitimi almazlar ve bu yüzden ilaç da yazamazlar. Fakat zaten her sorunda ilaç gerektirmez. İlaç kullanımı söz konusu olduğunda psikologlar psikiyatrlarla işbirliği halinde çalışıp gerekli müdahaleleri uygularlar. Her psikolog psikoterapi yapmaz. Psikoterapist psikolojinin klinik uygulamalarında veya psikiyatride bilimsel yeterliliğin yanı sıra uygun terapi eğitimleri ve süpervizyon süreçlerini tamamlayarak terapi uygulama yeterliliği kazanan bireyler tarafından kullanılabilecek bir unvandır. Aslında bize izlediğimiz dizi filmlerin, okuduğumuz kitapların ya da toplumun biraz böyle baskısı, her psikolog psikoterapist sanıyoruz. Klinik psikolojiden ibaret sanıyoruz. Fakat öyle bir şey yok. Psikolojinin videonun başlarında da anlattığımız gibi anlattığımız kadar anlatmadığımızda bir sürü alt alanı var aslında. Bu yüzden psikolog sadece klinik psikolog değildir ya da sadece psikoterapist değildir. Sadece psikoterapi de uygulanmaz. Psikologlar aynı zamanda akıl vermezler. Psikoterapi muhabbet etmek, dert dinlemek, teselli etmek ya da akıl vermek gibi şeyler değildir. Psikologlar sadece psikolojik iyi oluşumuzu sağlamak için bize rehberlik ederler. Psikolog desteği almak için büyük bir durumun olması şart değildir. İnsanlar mental sağlıklarını korumak ve psikolojik iyi oluşlarını devam ettirebilmek için de psikoloğa gidebilirler. Bu da toplumun çok büyük bir yanlış anlamasından kaynaklanıyor aslında. Psikoloğa gidenlere direkt, direkt olarak deli doktoru damgası yapıştırılıyor. Fakat böyle bir şey yok. Biz sadece daha iyi hissetmek için bile psikoloğa gidebiliriz. Psikologlar görüşmelerinde konuşulan hiçbir bilgiyi üçüncü kişilerle paylaşmazlar. Bu da çok doğru bilinen bir yanlış. Siz psikoloğa gittiğinizde konuştuğunuz şeyleri ailenize ya da yakın çevrenize anlatabileceğini düşünüyorsunuz. Fakat böyle bir şey asla yok. Psikologlar bunu kendi çevrelerine de anlatamazlar. Çünkü etik değerlere aykırı bir durumdur bu. Psikologlar aile ya da sosyal ilişki bağı olan kişilerle mesleki görüşme yapmazlar. Gerekli durumlarda bu kişileri başka profesyonellere yönlendirebilirler. Yani mesleğe geldiğinizde, bölüme geldiğinizde En çok duyacağınız cümle olan ilk hastam ben olacağım cümlesi aslında yanlıştır. Çünkü tanıdığımız psikoterapi yapamayız ya da kimseyle mesleki görüşme yapamıyoruz maalesef. Ayrıca psikologlar danışanları ile seanslar haricinde de görüşemezler ve bir arkadaşlık sürdüremezler. Psikoloji ruh bilim değildir. E, psikoloji sosyal bir bilimdir. Başlarda da tanımını yapmıştık zaten. Psikoloji insan davranışını, insanların zihinsel süreçlerini inceler. Yani ruh gibi spiritüel bir kavramın psikoloji biliminde aslında hiçbir yeri yok. Bunun dışında son olarak eklemek istediğimiz bir şey daha var. Psikologlar da kendi terapilerine gidebilirler. Doğal olarak psikologlar da bir insandır ve psikolojik iyi oluşlarını korumak ya da çeşitli problemler için psikoterapi desteği alabilirler diğer tüm insanlar gibi.
Bu videomuzda size psikoloji nedir, psikolojinin alt alanları nelerdir, psikolog kimdir, klinik psikolog, psikolog ayrımı nedir, psikologlar nerelerde çalışır, ne iş yapar ve akreditasyon gibi konulardan bahsettik. Daha fazla bilgi edinmek isterseniz Türk Psikologlar Derneği'nin, Amerikan Psikoloji Birliği'nin, Bi'Şey Psikoloji, Bişey Seans, Bişey Akademi ve Psikoloji Arşiv gibi oluşumların internet sitelerine ve sosyal medya hesaplarına göz atabilirsiniz. Doğru ve bilimsel bilginin daima yanınızda olmasını diliyoruz. Umarız bu video tercih sürecinde olan sizler için faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.